Bazen kendi kendime Tanrı'nın varlığını sorguladığımı fark ediyorum. Bu dünyaya niçin geldiğimizi, bizi kim yarattıysa neden yarattığını anlamaya çalışıyorum. Tanrı var mıdır? Varsa hikmeti nedir diye defalarca düşündüm. Ama sonra etrafıma bakınca başka bir gerçeği gördüm. Şu küçük kar tanesine bakıyorum. Milyonlarca, trilyonlarca yağıyor. Ama bir tanesi bile diğerine benzemiyor. Bu nasıl bir tesadüf olabilir? Eğer küçük bir kar tanesi bile bu kadar simetrik, bu kadar kusursuz bir desenle yaratılıyorsa, bu dünyanın tesadüf eseri olmayacağını anlamamak imkansız. Ve geriye tek bir soru kalıyor. Nedir yerlerin ve göklerin sahibinin bizden istediği? Ve insanın yaratmasının hikmeti nedir?